Arkadaşlar selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi ben her zaman iyiyim. Enerjim böyle yüksek yüksek tavanlarda, zirvelerde. O zaman iyi olduğumuza göre şimdi videomuzun konusunu söylüyorum. Bildiğiniz üzere ben on beş tatildeyim. Tatil yani evdeyim. Öyle geziyorum evde. <laughs> Havalar çok soğuk. Tam da tatile soğuk hava verdiler. Çok kötü denk getiriyorlar. Hiç sevmiyorum. Çok sinirliyim. Neyse, ben size on beş tatilde yaptıklarımı vloglayacağım ama bir gün. Yani bir gün vlog. Pazartesi vlog. Monday vlog. <laughs> Şimdi e, öncelikle ilk ne yapacağım? Şimdi ben son hafta okula gidemedim. Hastaydım ve raporluydum. Arkadaşlarımdan yazdıklarımı almıştım. Yani onların yazdıklarını aldım derste. Şimdi onları defterime geçireceğim. Sonra bugün bayağı ödev yapmayı planlıyorum. Yani çoğunu bitirdim zaten ama birkaç tane kaldı. Onları da bitirip, bitirip, bitirip <laughs> yine konuşamıyoruz. Ee, bitirip bu haftayı full yatış ilan etmek istiyorum. Son hafta ya. Bir hafta hemen gitti, puf oldu. Neyse, e, önce yazılacaklarımı bitireceğim. Sonra ödev yapacağım diye düşünüyorum. Belki sonradan aklıma farklı bir şey gelir, bilmiyorum ama sonra ojelerimi sileceğim. Sonra bayağıdır okuyamadığım bir kitabım var. Ona devam etmek istiyorum. Çünkü tam maceralı yerinde kitabı bıraktım. <laughs> İşte onu öyle. Başka ne yapabilirim bilmiyorum. Sonra karar vereceğim. İlk yazılacaklar, sonra ödev, sonra oje, sonra kitap. Şimdilik öyle plan, plan. Şimdilik öyle planlıyorum ama belki değişir, bilmiyorum. Şimdi müzik artı yazı. <laughs> Geliyor, hazır mısınız? <laughs> Çok iğrenç bir espri ya. Neyse hadi yapayım. Yapayım mı? Hadi yapıyorum. otuz gündür ocaktayız. Dibimiz tutmasa bari. Ha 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 ha. Bana şu an çok sinirlendiniz herhalde. Kötü kötü baktığınızı hissediyorum. O yüzden tekrardan yazı yazmaya dönüyorum. Bir kısmı bitti. Finish. Woo! Şimdi ben nereden yazıyorum? bir, iki, üç, dört, beş. Böyle. Element tablosu gibi bir şey işte. Yarısını buradan yazmıştım. Yarısı da burada. Şimdi bunu tamamladım. Şimdi başka bir konuyu yazacağım. Ondan sonra ödev yapacağım. Başka yazılacağım kalıyor mu? Bakayım. Kalmıyor. Ee, burayı da tamamladıktan sonra sadece ödevlerim kalıyor. O yüzden hız kesmeden burayı da tamamlıyoruz. Hadi. Start. Hep birlikte. Arkadaşlar bugün ödev yapacağımı söylemiştim ama bunun mümkün olmadığını anladım. Çünkü yazacaklarımın çok olduğunu <laughs> az önce falan öğrendim ve daha hepsini tam bitiremedim. Ee, birazdan dışarı çıkacağım. O yüzden bu ojelerimi sileceğim ve e, yeni bir oje süreceğim ya da hiç sürmeyeceğim, bilmiyorum. Ee, cumartesi günü ve yani bir dakika, evet, bu cumartesi ve karne aldığımız günkü cuma oje almıştım. Belki onlardan birisini sürerim. Size de göstereyim. Şöyle bir şey. Bunu bu cumartesi aldım. Böyle Flormar'ın. Sonra böyle. Bunu da bu cumartesi aldım.
Sonra bakalım başka. Evet. Bir de bu var. Bunu da bu cumartesi aldım. Şu an parım parım ama burada pek belli olmuyor. Sonra e, işte bu cumartesi bunları aldım. Karne aldığımız cuma da yine göstermiştim. İşte bunu aldım. Bir de nerede? Bundan almıştım. Bu renk. Bunları zaten karne vlogumda göstermiştim ama yine diğerlerini gösterince bunları da göstermek istedim. E, yeni aldıklarımdan sürmek istiyorum. Yani bundan sürdüm. Şu an elimdekiler bu. Ya bundan ya bundan ya da bu ikisinden sürmeyi düşünüyorum. Ama bilmiyorum, belki de hiç sürmem. <laughs> Sonra sürerim, bilmiyorum. Şimdi karar vereceğim. Sonra şey yapacağım ama ojelerimi kesin sileceğim. Evet. Şimdi asetonumla pamuğumu yanıma aldım. Ojelerimi sileceğim ama yenisini sürecek miyim onu bilmiyorum. Daha karar vermedim. <laughs> Önce ojelerimi sileceğiz. Bunu kesin sileceğiz ama sürmeye daha karar vermedim. Şimdi hep birlikte ojelerimi silelim. Çok önemli bir şey. Atomu parçalayacağız. Bu kadarcık bir pamuk alıyoruz. Sonra asetonumuzu açıyoruz. Pamuğumuza döküyoruz böyle. Nisa Şenol'la oje nasıl silinir öğreniyoruz. Sonra asetonumuzu geri kapatıyoruz. Sonra geri yerine koyuyoruz. Sonra böyle bunu parmağımızın üstüne koyup böyle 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 bastırıyoruz. Sonra böyle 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 gitmiş oluyor. Beğendiniz mi? Böyle. Oje silmeyi de öğretmiş oldum sizlere. <laughs> Oje sürdükten sonra e, ojeleri silince tırnaklarım çok değişik geliyor. Sanki hiç benim değilmiş gibi. Büyümüşler gibi geliyor ama oje sürmeden önce de çok küçükler gibi geliyor. Benim gibi geliyor. <laughs> Şimdi diğer elime geçtim. Zaten diğer elimde bir baş parmağıma sürmüştüm. Şimdi bu simlileri sileceğiz. Simliler çok zor çıkıyor ama ben yine de simli oje çok seviyorum. Zaten yeni aldığım da var. Göstermiştim. Bunu yeni aldım. Simlilerin zor çıkmasına <laughs> rağmen az önce gösterdiğim gibi yeni aldım.
Ee, oje sürüp sildikten sonra aseton böyle tırnaklarımı çok yıpratmasın diye bir bakım yağı var. Ee, bunu sürecektim. on dakika bekletip yıkıyorsunuz böyle tırnaklarınıza ve etlerini ovup eldiven içerisinde ya da normal eldivensiz şekilde de oluyor ama dışarı çıkacağım için geç kalacağım. O yüzden bunu sonraya erteliyoruz. Bunu koyuyoruz. Ojelerimiz de çıktı. Şimdi gidelim kıyafet seçelim. Üzerimde böyle polar bir sweatshirt var, böyle cepli. Çok sıcak tutuyor ve çok rahat. O yüzden bunu değişmeyeceğim. Altımda da böyle kalın eşofman tarzı bir şey var. O yüzden kombinim böyle, değişmeyeceğim. <laughs> Şimdi e, küçüklükten beri kullandığım böyle tatlış bir çantam var. Bunu çok seviyorum. O yüzden bunu alacağım. İçine kulaklığımı koydum ve telefonumu koyacağım. Sonra e, yarım kaldı okuyacağım, devam edeceğim dediğim kitabımı aldım. Karantina. Çok seviyorum, çok güzel. Tavsiye ederim, okuyun. En maceralı yerinde bıraktığım için şu an kendime çok sinirliyim. Sonra e, böyle güzel e, geçen sözleri falan çizdiğim bu kalemim var. Bu rengi kullanıyordum. O yüzden bunu da çantama atacağım. Sonra böyle bir tükenmez kalem alıyorum. Not falan üzerine yazmak için. Onu da içine koydum. Kitabımı da aldım. Hazırım. Ne kadar çabuk hazırlandım değil mi? Aa! Şimdi böyle çilekli bir el ve yüz kremim var. Bununla yüzümü nemlendireceğim. Açıyoruz. Tık diye açılıyor. Videoda dışarıya çıkıyorum dediğimi fark ettim. Düzeltme yapıyorum. Anneannemgile gidiyorum. Hadi gidiyoruz. Ay karanlıkta flashla fotoğraf ya da video çok güzel oluyor. <laughs> Tipim mükemmel. Şimdi anneannemgile geldim. Biraz kitap okudum ve videomun yavaş yavaş sonuna yaklaşıyorum. O yüzden ayrılacağız artık. O yüzden ben de videonun kapanışını mı yapsam? Hı? Ne dersiniz? Evet, şimdi flash'ı kapatıp normal ışığa geçtim. Ampule geçtim. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Çoğu dediğimi yapamadım bence. <laughs> Ama bir tanesini yapamadım. Ödev yapamadım. Bir de e, çünkü yazılacaklarım çoktu. Çünkü yazılacaklarım çoktu ve daha onları bile bitiremedim. O yüzden ödeve de vakit kalmadı. Ama ojelerimi sildim. Onu başardım. Yazılacaklarımın da yarısına kadar tamamladım. Kitabımı da okudum. Sadece işte ödev kaldı ve yeni bir renk oje sürecektim ama vazgeçtim. Birkaç gün böyle <laughs> kullanayım, sonra sürerim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim dediğim gibi. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, video fikirlerinizi Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Hakkında kısmında Instagram profilimin e, linki var. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.